Bu numaranın ismini ters köşe koydum. Sebebini şimdi sen de anlayacaksın. Bak, onlarca kart arasından senin bir tane kart seçmen gerekiyor. Mesela diyelim ki şu kartı seçtiğini varsayalım. Bu kartı sen de gör, ben de göreyim. Karovale gelmiş kartın. Bu karovaleyi alalım. Destenin arasına bir yerine gerçekten görmüş olduğun gibi yollayalım. Ve daha sonrasında bir kerecik şu destenin üzerinde görmüş olduğum bisikleti çevirelim. Şu şekilde ve parmağımızı şıklatalım. Daha sonrasında senin kartında destenin içerisinde ters dönsün ve görmüş olduğun gibi dönmedi. Tamam. O zaman bence bu 5 bize bir şeyler anlatıyor. 5 tane kart geç diyor büyük ihtimal. 1, 2, 3, 4 ve 5. kart. Evet. Senin kartın. Ama bence bir şey daha anlatıyordu bu kart. 4 tane as. Numara şu şekilde yapılıyor. 4 tane asın üstüne 5'i açık şekilde koyuyorsunuz ve desteği de aynen bu şekilde bu kartların üstüne kapatıyorsunuz. Sonra benim videoda yaptıklarımı yapıyorsunuz. Kendi kendine çalışıyor.